Hocam ben sizi çok severek izliyorum. Benim size bir sorum olacak. Cennete gidersek peygamberlerimizi ve Allah'ı görecek miyiz?
Evet, cennete gidersek Peygamber Efendimiz'i, peygamberleri ve Cenab-ı Hakk'ı görecek miyiz?
E, elbette ya. Estağfurullah. Ve men yuti'illâhe ve rasûle fe ulâike ma'allezîne en'amallahu aleyhim minen nebiyyin ve sıddîkîn ve şühedâ ve sâlihin ve hasune ulâike rafîkâ. Allah ve Resulüne itaat edenler, Allah'ın kendilerine nimetler verdiği peygamberler, sıddıklar, şehitler, salihlerle beraber olacaklar. Ve hasune ulaike refika. Onlarla da beraber olmak ne kadar güzel oldu. Kur'an böyle söylüyor yani. Evet. <clears throat> Onlarla beraber olmak istiyorsak Allah ve Resulüne itaat öyleyse.
Evet, evet göreceğiz ama onlarla beraber olmak istiyorsak Cenab-ı Hakk'a itaat edeceğiz.
Evet.
Allah ve Resulüne itaat burada ön şart. Bir izleyicimiz yazmış, Sevim Hanım, ikizleri niye bu kadar kötülüyorsunuz ki demiş. Yani bizi kastetmiyor herhalde, biz kimseyi kötülemiyoruz da <laughs> sokak röportajlarından yola çıkarak söylüyor. Asıl ikizler çok zeki ve başarılı oldukları için kıskanılıyor. Çekemedikleri için sevmiyorlar. Meyve veren ağaç taşlanırmış. İkizleri sevmeyen kesin kendisi sevilmiyordur demiş hocam.
Evet.
Evet, bizim zaten böyle yorumlar yapmamız mümkün değil. Yani burçlarla bir ilgimiz yok.
Tabii efendim, tabii.
Hocam e, dinle ilgisini anlatmaya çalıştı.
Yok o kadar efendim, doğru.
E, yeri yok. Dinimizde yeri olmadığını söyledi. Peki.
Doğru efendim.
Şimdi son şifreyi paylaşalım mı? Vakti zamanı geldi, ondan sonra devam edelim. Sizler sevgili izleyenler WhatsApp hattımıza varsa sorularınızı WhatsApp hattımıza video soru olarak iletebilirsiniz. Instagram'dan aynı şekilde hem yazılı hem de video sorularınızı <clears throat> yollayabilirsiniz. Hediyelerimiz için üçüncü ve son şifre ekrana gelecek. Yine Cenab-ı Hakk'ın o mübarek, o güzel <clears throat> isimlerinden birisi daha. El-Kadir, Ya Allah Celle Celaluhu.
İstediğini istediği gibi yapmaya gücü yeten, kapkara topraklardan nur topu gibi insan yaratan, bir kemik parçasına duyma özelliği, bir et parçasına da konuşma özelliği veren Allah, bu kudretin sahibine secde etmeli. Şu dil, ya et parçası konuşturuyor. O dine, ineğin de dili var, kocaman dil ama o konuşamıyor ya. Yani şurada bir kemik parçasına duyma özelliği veriyor. Kapkara topraklardan nur gibi insan yaratıyor. Ee, öyleyse ona tazim etmeli, ona kulluk etmeli, ona secde etmeli.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.